Herkese merhaba. Sinema Canavarı'nın üçüncü sezon otuz dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için Deadpool ve Wolverine filmini yorumlayacağım. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılı yapımı, yani bu sene sinemalarda oynadı. Henüz Blu-ray D V D'si yayınlandı mı bilmiyorum ama dijital platformlarda çoktan yayınlanmaya başladı. Henüz D V D'sini veya Blu-ray'ini almadığım için bugün böyle göster <laughs> gösteremeyeceğim. Ama yakında mutlaka şüphesiz koleksiyonuma dahil olacak. Disney Plus'ta seyrettim arkadaşlar ve bugün sizin için yorumlayacağım. Evet, vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz.
I waited a long time for this team up.
Evet, şimdi bugün çok fazla olumlu konuşamayacağım, kusura bakmayın. <laughs> Genelde biliyorsunuz böyle B sınıfı, C sınıfı, E sınıfı, Z sınıfı filmleri bile abi çok iyi olmuş falan <laughs> yorumlar yaparım ama bugün Deadpool ve Wolverine filmiyle ilgili farklı konulara değinmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Filme çok fazla bütçe ayırmışlar. Bu arada spoilerlı bir yorum olacak arkadaşlar. Kendinizi ona hazırlayın. Ama yani spoiler'da ne kadar spoiler? Yani çok böyle hani sonunda işte katil uşakmış filan tarzı bir şey olmadığı için e, spoiler da sayılmaz aslında. Evet. Şimdi bakın, bu filmi beğendim mi? Beğenmedim. Çok fazla bütçe ayırmışlar. Çok fazla para harcamışlar. Ama ortaya çıkan iş maalesef o bütçenin karşılığı olan bir film olmamış arkadaşlar. Eğlenceli mi? Birçok insan bunun eğlenceli bir film olduğunu söyleyecektir ama bence eğlenceli değil. Neden eğlenceli değil? Şimdi bakın arkadaşlar, ben biliyorsunuz sinema canavarı, korku filmlerini çok severim değil mi? Hep burada bir sürü korku filmi anlatıyorum. Heyecanlan işte koleksiyonuma dahil ediyorum. D V D olsun, Blu-ray olsun, V H S kaset olsun ki çok ilginçtir. V H S kasetler <laughs> her zaman en kıymetlisi. Çünkü artık bulunmuyor kolay kolay piyasada. Haluk, seyrediyorsun değil mi? Sen de bir sürü Türkçe dublajlı korku filmi var. Ne muhteşem bir arşiv o. Artık şu sohbeti yapalım, özledik ya. Geçen ayarlayamamıştık ama bu sefer ayarlayalım. Bu konuda mutlaka konuşmalıyız Haluk. Ve tabii <coughs> çok affedersiniz, birçok e, koleksiyonculukla ilgili konuya değineceğimiz bir sohbeti Haluk'la yapmamız lazım. Yine konu dağıldı. Tabii sinema canavarının olayı o. Neden beğenmedim? Evet. Şimdi bakın, korku filmleri.
Çok severim. Korku filmlerinin olayı nedir? Tabii ki korkutmak için ama bir de şiddet içeren korku filmleri vardır değil mi? Mesela bu The Final Destination'dı değil mi? Hatta beş tane falan çekmişlerdi. Neydi orada olay? İşte insanlar yani kader kurbanı oluyorlar. İnanılmaz kazalar oluyor ve olmadık şeyler oluyor. Ve bu kazalarda ölüyorlar. Ve bu sahneler, bu ölüm sahneleri inanılmaz gerçekçi bir şekilde işleniyor değil mi? Evet, o şekilde işleniyor. Çünkü filmin olayı o. Korku filminin olayı o zaten. Veya da gerilim film, gerilim filminin. Orada bir şikayetimiz yok. Peki Deadpool'a geldiğimizde ne oluyor? Deadpool'da da şiddet sahneleri var değil mi arkadaşlar? Evet. Şiddet sahneleri var. Mesela Deadpool'un paralı askerlerle veyahut da işte belirli bir birime bağlı e, güvenlik kuvvetlerine karşı verdiği mücadeleler var. Değil mi? Ve burada çok gerçekçi çekilmiş sahneler var işte. Kanlar fışkırıyor. Ondan sonra olabildiğince gerçekçi üç boyutlu animasyonlar yapmışlar. Kanı gözümüze sokuyorlar artık filan. Sıkıntı orası değil. Sıkıntı başka bir şey. İşte Deadpool dans ediyor. Yani bir taraftan adam öldürüyor, bir taraftan dans ediyor. Belli ki bilmiyorum Ryan Reynolds e, bu dans konusunda iyi mi bilmiyorum. Kamera arkasında seyretmedim. Ama sanırım o dans <laughs> sahnelerini e, bir dublör oynamış olmalı. Çünkü profesyonel dansçı olduğunu düşünüyorum. Yani çok güzel dans ediyor. Her neyse adam bir taraftan birilerini öldürüyor, bir taraftan dans ediyor, tamam mı? Şimdi burada beni rahatsız eden nedir? Ya arkadaş, neden bir insanın birilerini öldürmesinden keyif almak zorundayız? Yani arka tarafta herkesin bildiği çok popüler pop müzik şarkıları çalıyor. Hepimizin kulağına, hiç pop müzik dinlemesen bile artık mutlaka bir yerde duydun, bileceğin bazı şarkılar çalıyor, tamam mı? Ve öyle bir işaretlemişler ki sahneleri, gülmen bekleniyor ya. Yani Deadpool öldürdükçe gülmeni istiyor yönetmen. Veyahut da bu filmi çekenler kimse, bu zihniyetin arkasında kim varsa. İşaretlemiş adam burada güleceksin diye. Ya çok affedersiniz ya, adamın kıçına kılıç sokuyor. Adam acı içerisinde bağırıyor. Ve yani böyle dans ediyor bir taraftan da Deadpool. Dönüyor bir şeyler söylüyor seyircilere filan. Ya mesela benim derdim korku filmlerindeki gibi şiddet sahneleri olması değil. Şiddet sahnelerini kahkahalar atarak gülmemizi beklemesi yönetmenin veyahut da her kimse. Ya böyle bir beklenti olabilir mi? Böyle bir psikopatlık olabilir mi? Yani bak size göstereyim. Bak parmağımı görüyor musunuz? Arabanın kapısına sıkıştım. Böyle ron diye kapanmadı ha. Böyle azıcık böyle kapandı, arasına sıkıştı. Ya iki, bir hafta boyunca acısından duramadım. Ya adamın kıçına kılıç sokuyorsun, çığlık çığlığa bağırıyor. Ve arkada müzik çalıyor. Şen şakrak bir müzik çalıyor. Deadpool dans ediyor ve seyircinin gülmesi bekliyor. Bunun komik olduğunu göstermeye çalışıyorlar. Yani Şiddet içeren korku filmleri seyredebiliriz. Bunlardan hoşlanabiliriz ama bu yani gülünecek bir şey değil ya. Yani mesela Final Destination'ı seyrederken, özellikle ilk defa seyrederken yani bakamıyorsun sahnelere. Sonradan birkaç defa seyrettim, alışıyorsun falan ama sonuçta gülmüyorsun ya. Adam kendi duşakabininde boğuluyor, bir şey oluyor. Gül, kahkahalarla gülmüyorsun. Kimse dans etmiyor orada yani. Yani böyle bir yılışıklık, laubalilik. Efendim Deadpool'un olayı o. Evet biliyorum. Deadpool'un olayı o da seyircinin olayı da o olmak zorunda mı? Yani biz de seyirci olarak Deadpool'a mı dönüşmek zorundayız? Onun aldığı keyfi almak zorunda mıyız? Bir de yaptığı esprileri kendisi komik buluyor olabilir. Adam psikopattır ki zaten normal değil herif. Yani normal olmasını bekleyemezsin öyle bir adamın. Ya biz de onu örnek mi almak zorundayız yani? Demin ki bu parmağımı sıkıştırdım olayı anlattım. Niye anlattım onu? Ya ben o kadarcık şeyle bile nasıl acı çektim ya. Ya bir tarafına kılıç sokulmuş bir adamın nasıl bir acı çekeceğini düşünemiyorum bu filmi yapan adam. Çok aptalca, çok çok salak, ahmakça yani. Yani sanki filmi iki bin yirmi dört yılında sinemalarda seyreden insanlar için değil de yani tarih öncesinde Roma arenalarında aslanlara yem yapılan insanları seyreden cahil cüheylaya çekmişler gibi yapmışlar ya. Yani o insanlara seyrettirsen belki onlara komik gelebilir, gülürler, dans ediyor, bir taraftan kelle alıyor bilmem ne falan ama yani saçmalık yani. Biz buna niye gülmek zorundayız ki? Ya bunu, bunu kaç kişi dikkat etti bilmiyorum ama bence çok dejenere, çok rahatsız edici. Ayrıca da senaryo çok güzelmiş aslında, senaryo iyi düşünülmüş ama işlenişi çok berbat. Gerçekten çok berbat. Zaten yani bir espri yapmak için, her sahnede espri sıkıştırmak için o kadar zorlamışlar ki yani verilen emeğe yazık olmuş. Bir sürü de nasıl diyorduk onu, işte misafir oyuncu var. İşte eski Blade var. Blade'i çok severdim ben. Yani seneler sonra aynı role dönmüş abi. Wesley Snipes. İsmini inşallah doğru söyledim ya. Wesley Snipes miydi? Soyadını yanlış söylüyor olabilirim ama Wesley olması <laughs> lazım isminin abimizin. Çok kral ya. Adam yani biraz yaşlandığı belli. Gerçi zencilerin yaşlandığı kolay kolay belli olmaz ama ya onun Blade'in biraz yaşlandığını gördüm. Belki de kilo verdiği için öyledir. Ama çakı gibiydi yine. Sonra Elektra. Aa, yirmi sene geçti ama Elektra ablamız hala aynı. Çok yakışmış, çok güzel. Onların olması çok güzel. Ama kardeşim senaryoyu düzgün işlemedikleri için bütün harcadıkları para bence boşa gitmiş. Ayrıca beni çok daha rahatsız eden bir şey oldu. Filmin tanıtım reklam filmlerinde özellikle sonuncusunda sanki <coughs> çok affedersiniz böyle Zack Snyder filmlerindeki gibi işte bu birleşme gerçekleşmeli, işte bu ekip toplanmalı falan böyle bir epik bir hava vermişler, tamam mı? Yani yazılan senaryoya, gerçekte olan senaryoya uygun, çok havalı, çok cool diyorlar ya yabancılar. Siz Türkler havalı diyorsunuz. <laughs> Harika bir jenerik, pardon jenerik değil, tanıtım filmi yapmışlar. Final tanıtım filmi. Baktığınız zaman görürsünüz. Yani onu seyrettiğin zaman böyle sanki Zack Snyder'ın Man of Steel veyahut da Batman Superman'e karşı filmi, onun gibi bir şey izleyecek misin gibi izlenim oluşturuyor. Ve bilerek yapmışlar. Niye yapmışlar? Benim gibileri avlamak için. Ben onu gördüğüm zaman wow dedim ya. Şu filme bak, çok klas. Dur bakalım ya. İlk iki filmi çok beğenmiştim. Ve o jen, eh, jenerik diyorum ya. Tanıtım filmini gördüğümde dedim ki bu Deadpool üç filmi de muhteşem olacak. Daha öncekilerini görmemiştim. Sonuncusunu gördüm ve hemen oltaya takıldım. Dedim ya böyle epik şeyler. Hatta dedim bak görüyorsun değil mi? D C evreninin e, genişletilmiş D C evreninin daha sonra tabii ki yeni ekip ve James Gunn tarafından e, yok edilen D C evreninin havasında yapmışlar. Şaşırdım hatta. Vay dedim, böyle bir şey örnek almaları falan. Meğerse tuzakmış ya. Tanıtım filmi baştan başa tuzakmış. Gördüğünüz zaman zaten anlayacaksınız ne demek istediğimi. Yani eğer o tanıtım filmi gibi olsaydı film muhteşem olurdu. Ya espri yapmayın demiyorum kardeşim. Yine espri olsun. Yani araya bir şeyler atılsın ama kaliteli olsun. Bak kaliteli espri nedir? Şimdi Cem Yılmaz'ın filmleri var biliyorsunuz. Hepimiz çok severiz değil mi? Şimdi Cem Yılmaz'ın ilk filmi her şey çok güzel olacak. Ya orada komik bir şey olmasa bile insanların arasındaki diyalog, o gün içerisindeki birbirlerine karşı yaklaşımları, işte oradaki karakterin abisinin arabanın içinde benim ne işim var ulan Bodrum'da demesi. Yani bunun nesi komik? Olayın kendisi komik. Seyrettiğin zaman gülüyorsun. Adam bir espri yapmıyor. Ama gülüyorsun. Yani kaliteli espri bu. Yani kaliteli mizah. Anlıyor musunuz? Yani böyle işaretlenmiş. Burada güleceksin değil. Yani benim ne işim var ulan İstanbul'da diyen bir adamın espri mi yapıyor? Hayır. Sadece bir şikayetini belli ediyor ama olayın gelişim aşamasını gördüğün zaman gülüyorsun ona. İşte bu kalitedir bu, tamam mı? Sonradan Cem kusura bakmasın işte Arog'da, Gora'da yok işte of ağaç ne güzel sucuk yapmış falan. Mesela onlar da bu Deadpool gibi işaretlenmiş sahneler. Burada güleceksin diye seyirciyi enayi yerine koyan sahneler. Onu sevmiyorum mesela. Veya bir Hokkabaz'ı çok seviyorum. Yani onda da espri yapmasalar bile sadece olayın gelişimi, o insanların hayatlarının ilerleyişi, onu seyretmek yani kaliteli bir şey, mizah anlayışı var. Şimdi bu Deadpool'da kaliteli mizah anlayışına dair hiçbir şey yok. Sıfır. Tamamı işaretlenmiş sahneler. Burada güleceksin. Bak buraya hem de yani bir de böyle uyduruk espri mahiyetinde şeyler de değil.
Korkunç çekilmiş şiddet sahnelerine gülmemiz bekleniyor ya. Dans eşliğinde hem de. Kahkahalarla. İnanılmaz kalitesiz. Yapsaydınız o üçüncü son final tanıtımın filmindeki gibi yapsaydınız muhteşem bir film olurdu. Ya biraz ciddiyeti olsun, işte Wolverine'i bulmam lazım. Bulsun işte, beraber bir kader yolculuğuna çıksınlar. Arada yine espri olsun ama birbirlerine olan yaklaşımları, birbirlerine imalı söyledikleri laflar filan <coughs> bunlara gülelim değil mi? Yani böyle bir saçma sapan kalitesiz şeylere gülmeyelim. Arkadaşlar en başta söylediğimi bir kez daha söylemek istiyorum. Deadpool üç maalesef çok fazla para harcanmış ama yirmi, yirmi birinci yüzyılın modern sinema izleyicisine değil, çağ ötesindeki arenalarda, Roma arenalarında işte aslanlara yedirilen insanları seyreden, kahkahalar atan cahillere çekilmiş gibi acayip bir film yani. Yani bakın bir de benim söylediğim gözle seyredin. Bizi ne yerine koyduklarını anlayacaksınız. Yani komik değil ya, hiç komik değil. Ve ayrıca da çok rahatsız edici. Ben bu filmi sevmedim. İlk iki filmi çok sevmiştim. Yani onlar iyiydi. Özellikle işte bu X-Men ekibiyle olan bir takım şeyleri, işte nasıl diyeyim? Yani işte X-Men ekibinden de bazı karakterlerin filme dahil olması, ona destek olması, bir şeyler olması. İlk iki film aslında bir kez daha seyredip sonra üçü yorumlayacaktım. Hatırlamıyorum. Onda da böyle bu şekilde işaretlenmiş miydi? Şiddet sahneleri tabii ki vardı. Çünkü biliyorum Deadpool'un olayı bu. Benim sıkıldığım şey, kızdığım şey az önce de söylediğim gibi yani şiddet sahnelerinden keyif almamızın beklenmesi. Rahatsız olmak, ya korku filmi rahatsız olmak içindir. Rahatsız olmaktır onun olayı. Adamın kellesi koptu ha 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 değildir. Ha neye gülersin? bin dokuz yüz seksenlerde çekilmiştir. Yani görsel efektler komiktir. Yani maket olduğu bellidir de o artık komik geliyordur falan ama birinin kafasının kopmasına gülmezsin ya. Yani diyorum işte parmağımı sıkıştırdım ne kadar acıdı kaç gün. Ya adamın bir tarafına kılıç sokuyorsun ya. Olmaz. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, genelde sinema canavarı hep böyle olumlu yorumlar yapar, espriler falan ama bu sefer çok kızdım. Yani Hollywood'da ya bir de bir de bu Disney çerçevesinde, yani Disney'in gölgesi altında çekilmiş film. Yani denetlenmiyor mu, görmüyorlar mı? Yani ne bekliyorsunuz? Yani şu filmi çekmekteki amaç nedir? Seyirciye ne mesaj vermek istiyorsunuz? Bence ne olabilir? Yani basitçe seyirciyi geri zekalı yerine koyuyorlar arkadaşlar. Ya bu film beni geri zekalı yerine koydu. Seyrettim ama bir daha seyreder miyim? Koleksiyonuma dahil eder miyim? Edeceğim. bir, iki, üç yan yana görünsün orada. Burada raflarda istiyorum ama gidip de Yeni jelatin açılmamışını almayacağım. Nasıl olsa birileri seyredecek. Götürüp ikinci el dükkanına bırakacak. Orada zaten uygun fiyatta. <coughs> Bugün olmazsa yarın. Yarın olmazsa bir sene sonra. Acelesi yok. Ölmedik yani. <laughs> O zaman dahil edeceğim ama dediğim gibi <laughs> film bence başarısız bir proje arkadaşlar. Bütün o misafir sanatçılara rağmen, bütün o harcanan paraya, gerçekçi üç boyutlu animasyonlara rağmen maalesef aceleye getirilmemiş, bilerek yapıldığına eminim. Bunu bilerek yapmışlar. Ama yani bunun arkasında yatan zihniyetin ne olduğunu anlamıyorum. Yani gençleri ne yöne itmeye çalışıyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Şiddeti kabul edilebilir ve komik olan bir şey olarak mı göstermeye çalışıyorsunuz? Nedir anlamadım yani. Çözemedim. Hiç de beğenmedim. Bir bölümün daha sonuna galiba geldik arkadaşlar. Uzun uzun aynı konu üzerinde durarak size Deadpool ve Wolverine filmi hakkındaki düşüncelerimi söyledim. Gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Bu iki karakterin bir araya geldiği filmin daha epik, efsanevi böyle vay be diyeceğim Man of Steel filmini, Batman Superman'e karşı filmini seyrettiğim gibi defalarca keyifle seyredeceğim bir film olacağını düşünmüştüm. Üçüncü final e, tanıtım filmine <laughs> inanarak, güvenerek. Ama olmadı sayın seyirciler. Son dakikada golü yedik, yazık. Önümüzdeki maçlara <laughs> bakacağız. Bugün de hayallerimizi <laughs> gömüyoruz lan var ya, şu, şu laflar nasıl yerleşmiş ya. Hadi şey bitti, film bitti. <laughs> Birazcık şeyden bahset. Ya şu, şu kullandığım futbol terimleri var ya, farkındasınız değil mi? Hep olumsuz. Yapma çocuklar, bu golü yemeyin filan. Hep böyle büyüdük biliyor musunuz? Hep bir hüsranla <laughs> büyüdük Türk futbolunda. Ben de artık seyretmeyi bıraktım. Yani eskiden çok seyrediyordum. Yani Türkiye Ligi'nin içerisinde oynanan maçlar eyvallah da yurt dışına çıktığımız zaman görüyorsunuz işte. Sürekli bir yapmayın çocuklar. Son dakikada yemeyin. Ah olmadı. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzde Uf, var ya, ortaokuldaydım hatırlıyorum şimdi. Ya geceleyin uyuyamıyordum ya takım yenildi diye. Ya kazansan olacak, cebine para koyacaklar sanki. <laughs> Hayret bir şey. Nereden nereye geldik? <laughs> Kapanış yapmadan futbol muhabbetine girdik. Ama dediğim gibi bak, bu böyle sürekli bahsediyorum ya, futbol terimleri kullanıyorum. Zihnime nasıl yerleşmiş ya oğlum. Ya bir tane de böyle bir keyifli bir şey kalmamış yani futbolla ilgili. Sürekli hüsran. Aynı Deadpool ve Wolverine filmi gibi. Aynı seksenlerde seyrettiğim futbol takımlarının Avrupa <laughs> kupalarındaki <laughs> hezimetleri gibi. Başarılar da vardı ama daha çok hezimet vardı ya. İşte bu Wolverine filmi de <laughs> o hezimetlerden biri oldu sanıyorum. Bittiği zaman film yapmayın çocuklar. <laughs> Evet. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. <laughs>